Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Metaverse'de oynayarak para kazanma oyunları çoğalıyor. Gitgide yeni oyunlar çıkıyor. Şimdi arkadaşlar size bir tane para kazanma oyunu bahsedeceğim. Bu play to earn tarzında, yani oynadıkça para kazan ve bu oyunda birçok yolla para kazanıyorsunuz. Tek bir yolla değil. Bu bildiğiniz bir metaverse arkadaşlar. İsmi de Nekoverse. Burada Neko isminde karakterler olabiliyor. Toprak alım satımı yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda oynayarak para kazanabiliyorsunuz. İstiyorsanız hemen bilgisayara geçelim, bunu size göstermeye çalışayım. Şimdi arkadaşlar hemen bilgisayara geçtim. Buraya görüyorsunuz, sitesine girdim. Sitesine siz de girebilirsiniz. Nekoverse.net diye. Bakıyorsunuz bayağı tatlı NFT'leri var. Bayağı tatlı karakterleri var. Açıkçası benim şu ana gördüğüm en tatlı karakterler olabilir. Burada zaten birçok bölüm var ama üstünden geçelim, aşağı doğru inelim. Burada bu Nekoverse'ü anlatıyor. Bu neymiş ne değilmiş yavaş yavaş. Burada diyor ki Nekoverse diyor, Neko'ların içinde yaşadığı bir Metaverse evrenidir. Ve 3 tane efsanevi tanrı tarafından yönetilir vesaire diyor. Tabi bunun hikayesi detaylı. Dediğim gibi sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar. Translate to Türkçe diyorsunuz. Türkçe'ye çeviriyorsunuz. Burada tabi bunların hikayesi var. Kadim üçlü Nekoverse'ü lanetledi. Yalnızca üstün gelenler varlıkları olarak kalacak vesaire. Tabi bu çeviri ne kadar da güzel olmasa da siz bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Ancak benim tavsiyem okuyabiliyorsanız bunu İngilizce okuyun. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman Neko elemanları var. Bu elemanlarını yanlış çevirmiş arkadaşlar. Normalde elementleri, Neko elementleri. Bunlar 3 çeşit elementler kurmuşlar arkadaşlar. Burada Origin Quad var, Pancha Quad var ve Void Diat var. Tabi bunların isimleri birazcık değişik geliyor. Ancak aşağıdan detaylarını okuyabilirsiniz. Bu elementlerinizi kullanarak Neko'larınızla eşleştiriyorsunuz ve ortaya yeni Neko'lar çıkabiliyorsunuz. Aynı Axie Infinity oyununda olduğu gibi. Zaten burada diyor bu grubun içinde 4 element varmış. Bu grup daha çok mistik güçlerle ve bu grupta Balance and Peace diyor. Yani barışla vesaire ilgileniyor galiba. Dediğim gibi detayları zaten biraz sonra white paper'ını göstereceğim. Hani orada da görebileceğiz. Biraz daha aşağı indiğinde burada Neko Attributes var. Burada görüyorsunuz her bir Neko'nun arkadaşlar aynı Axie Infinity'de olduğu gibi atakları, defansı, speed'i, canı ve rarity'si ne kadar çok bulunup bulunabildi. Buradan kendinize değiştirip bakabilirsiniz. Tabi bunlar örnek olarak konmuşlar. Hemen biraz daha aşağı iniyorum. Burada Professions bölümü var. Zaten online oyun oynayanlar bilir ki mesela Knight Online'da öyle değil mi? İşte şamandır, mesela büyücüdür, işte assassin'dir ya da savaşçıdır. Öyle gruplar vardı. Burada da aynısı arkadaşlar. Mesela Farmer var. Bu farmer dediği çiftçi arkadaşlar. Crafter var. Crafter dediği bir şeyler yapabiliyorsunuz. Madenci gibi ya da demirci anlamına geliyor. Breeder var. Bu breed olayını biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Size bahsettim. Belli elementlerle eşleştirdiğinizde yeni nekolar üretebiliyorsunuz. Ve Necromancer bölümü var. Bu Necromancer dediği de kısacası büyücü arkadaşlar. Ve daha aşağı indiğimizde burada Neko Breeding. Bu breeding bölümünü burada detaylı olarak anlatmış. Bakın ne diyor burada?
Merging Neko with different elements will result in all new Neko breed diyor. Yani eğer bazı elementlerle Nekolarınızı eşleştirirseniz nadir Nekolara ulaşabilirsiniz vesaire. Hemen burada gameplays diyor. Burada oyun diyor. Oyunda ne yapabiliyorsunuz yani? Burada 3 resimle onu açıklamaya çalışmışlar. Birincisi battling. Battling dediği arkadaşlar savaş. Bu oyunda benim en çok sevdiğim şey bir PvP yapabiliyorsunuz. PvP dediğimiz şey player versus player, yani bir tane oyuncuyla farklı bir oyuncu savaş yapabiliyor. Ya da PvE yapabiliyorsunuz. PvE de arkadaşlar oyun içindeki canavarları vesaire kesebiliyorsunuz. İkinci resme bir geldiğimizde burada resource harvesting var. Burada bildiğiniz tarım yapmak arkadaşlar. Tarım yapıp belli şeyler kazanabiliyorsunuz. Zaten para kazanmanın bir yolu da bu. Ve üçüncüsü de arkadaşlar bakın ne diyor? Item crafting diyor. Yani madencilik ve demircilik yaparak yeni itemlar ortaya çıkabiliyorsunuz ve bunları da satabiliyorsunuz. Hatta bir yolu da buydu. Bunları detaylı olarak tabi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar public minting ne zamandı zaten onu söylemiştik. Bakın burada ne diyor? Public minting 3 gün ve 11 saat varmış. Yani ayın arkadaşlar 26'sına denk geliyor sanırsam. Bunların bir public minti var ve bir Solana'ya satılacak NFT'ler. Eğer ilgileniyorsanız aşağı ben Discord linkini ve ilgili linklerini bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Açıkçası arkadaşlar burada da ırkların, mesela şunlar farmer'dı galiba. Görünümleri var. Hani benim bayağı bir hoşuma gitti. Bayağı güzel tasarlamışlar. Tabi burada roadmap'i var. Bu roadmap'lerine kesinlikle bakın arkadaşlar. White paper ve roadmap'ine. Phase 1'deyiz. Phase 2'ye geçirecek. Burada Nekoverse'ün tokeni çıkacak. Ve ikinci aşaması, üçüncü aşaması da breeding, zaten biraz önce size bahsetmiştim. Phase 3'te de arkadaşlar bu 2022'nin ikinci yarısında olacak. Battle modu piyasaya süreceklermiş ve bazı staking var mesela. Staking'i biliyorsunuz arkadaşlar. Belli tokenlerinizi tuttuğunuzda para kazanıyorsunuz. Yani bayağı bir detaylı yapmışlar anlayacağınız. Burada tabi takımı var. Takımına da bakabilirsiniz arkadaşlar. Partnerleri de bu şekilde ve Powered by Solana diyor. Yani bu arkadaşlar bu proje bir Solana projesi. Solana blockchain'i üzerinde. Hemen yukarıya çıkıyorum. Şuradan bir white paper'ına bakalım neymiş. Açıkçası çok güzel düzenlemişler. Ben de çok beğendim bunu. Burada bütün Metaverse'ün, bu Nekoverse'ün özellikleri zaten burada yazıyor bakın. What is Nekoverse diyor. Hani burada oynadıkça para kazan diyor. Multiplayer online role playing game, yani MMORPG dediğimiz stilde bir oyun. Burada bakın diyor Battle PvE and PvP, yani biraz önce bahsetmiştim. Şimdi buradan Play to earn, yani buradan nasıl para kazanılabilirmiş istiyorsanız onlara bakalım. Birincisi arkadaşlar Resource Farming. Resource Farming dediği farm, oyun içinde farm yaparak belli tokenleri, mesela ASG tokenini kazanabiliyorsunuz ve bunu da marketlerde satabiliyorsunuz. İkincisi de Battle, PvE, PvP savaşlarından paralar kazanabiliyorsunuz. Üçüncüsü Crafting. Crafting dediği arkadaşlar Item yapma olayı var ya, ona crafting deniyor. Crafting yaparak bunları satarak para kazanabiliyorsunuz. Sonra breeding, summoning diyor. Yani breeding olayı yeni nekolar üreterek para kazanabiliyorsunuz. Ve burada da arkadaşlar vergiler yoluyla ve topluluk kurarak pasif gelir kazanabilirsiniz. Ya da Neko Temple'ına staking yaparak para kazanabilirsiniz. Dediğim gibi bu whitelist'i biraz inceleyin arkadaşlar. Şimdi hemen geri gidelim. Hatta size şu sekmeye geçeyim, göstereyim arkadaşlar. SolSea'ya baktım açıkçası bu proje ne kadar büyük diye ve gayet de şaşırdım. Zaten Verified Collection diyor, hani mavi tiki var yanında. Biraz aşağı iniyorum arkadaşlar. Burada 63 tane listelenmiş şu anda. 1.40 en düşük fiyatı ve toplamda 346.74 Solana hacmine sahipmiş. Bakıyorum arkadaşlar, zaten bunu 100'e satıyorlar, 100'e satıyorlar, 1.5'a, 5'e. Hani buradan siz de kendiniz de bakabilirsiniz açıkçası. Hemen buradan aktiviteye geldim. Acaba alım satım oluyor mu? Yani kaça satıyorlar mesela? Hani dedik ya public minting'de 1 Solana'ydı. Mesela 1 Solana'ya alsak bunu kaça satabiliriz? Hemen aşağı iniyorum arkadaşlar. Burada insanlar hepsi birden fazlaya satmışlar. 1.5, işte 1.19 vesaire. Biraz aşağı indiğimde daha yüksekleri mesela 2.90. Şu mesela 0.99'a satılmış. 4 Solana'ya satılmış. Şimdi arkadaşlar aynısı bu Magic Eden'da da var. Buraya giriyorum arkadaşlar. Burada da toplam hacmi 457 Solana'da. Buradan tabi bu NFT'lere siz göz atabilirsiniz. Bazıları cidden çok güzel arkadaşlar. Şimdi Activity bölümüne basıyorum. Activity bölümüne. Bakın burada satış alış oluyor. 1.5, 1.5, 1.30 vesaire. Şimdi hemen ikinci sayfaya geçelim. İşte 1.2, 1.30, 1.45. Yani açıkçası birazcık büyük bir proje. Şimdi FTX US'ye, yani FTX'in NFT sergilediği yere de gelmek üzereler. Şimdi 3 tane koymuşlar ancak yakın zamanda bu da mesela SolSea'de olduğu gibi büyüyecektir. Şimdi arkadaşlar bir de bunların Twitter ve Discord hesabına bakalım hemen. Twitter hesaplarına girdiğimde gayet aktif bir Twitter hesapları var arkadaşlar ve burada 8000'e yakın takipçileri var. Hani burada zaten her şeyi paylaşıyorlar, takip edebilirsiniz. Şimdi Discord'larına bakalım. Ben burada hemen girdim. Bakın iki tane eventleri var. Bu da dediğim gibi zaten public sale. Hani burada da whitelist'e girmeniz lazım zaten. Dediğim gibi Discord linkini de aşağı bırakacağım arkadaşlar. Eğer ilgilenirseniz buraya girebilirsiniz. Toplamda neredeyse 42 bin tane üyesi var. Yani gayet büyük bir proje. Arkadaşlar açıkçası benim hoşuma gitti. Yani tiki olan bir proje ve güvenilir olduğuna inandığım bir proje. Zaten insanlar alım satımını da devamlı yapabiliyor. Ve para kazanma opsiyonları olabilir. Onun için arkadaşlar eğer ilgileniyorsanız aşağı Discord linkini bırakıyorum. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar her videoda söylediğim gibi gene söyleyeyim. Bu kanalda ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı bir danışman vasıtasıyla ya da kendi hür iradenizle yapabilirsiniz. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Ve kanala da abone değilseniz aşağıdan kırmızı butondan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.